Başlıyor mu?
Başla.
Aylık bakımlarda kazanın sökülüp yerinden temizlenmesi. Buradaki vida dört alyanla gevşetilir. Buradaki vida elle sökülür. Söküldükten sonra buradaki sustalı kol komple gevşetilir. Üstteki sekiz alyanla burası söküldükten sonra kazan buradan ve buradan tutularak yerinden kaldırılır. Geri yerine takmak için aynı şekilde oturtulur. Vida sıkılanır. İçerisindeki tutkal kalıntılarını temizlemek için haznenin içerisine odun raspaları uzatılır. Uçları, odun raspalarının uçları böyle üçgen olarak testerede kesilebilir. iki üç tane uzattığın zaman odun raspaları içindeyken kazanın ısısı kapatılır. Kazan komple soğuduktan sonra e, içindeki tutkal buz gibi olduğunda yeniden kazan açılır. Isınmaya başladığında kazan yetmiş derecelere ulaştığında, yani sadece dış gövde ısındığında, içindeki tutkal erimediğinde tekrar fişi çekilir. Odun raspaları sertçe çekilerek içindeki tutkallar komple löp diye çıkması lazım içinden. Yani içi kazıma olmadan, uğraşılmadan normalde temiz kazanlar bu şekilde temizlenir. Ama eğer o şekilde çıkmazsa içini tek tek kazıyarak temizlemek gerekir. Bunun için düzgünce temizlemek için de şuradaki vidalar sökülür. Şu dış vidalar buralar. Kazanın iç yapısı e, uygun göz önüne gelecek şekilde söküldüğü zaman çizmeden içi temizlenirse çok daha iyi olur.